Efendim hayatım?
Sana hoca ne dedi?
Havuca mı? Hangi konuda?
Bu giyinme odası, oyun odası meselesi.
<laughs> Ya sen nereden biliyorsun bakayım bunları?
Canım ben de Simay'la konuştum, oradan biliyorum.
Oba.
Evet, ne dedin söyle.
Yani ben bir evde giyinme odasının ne kadar zaruri bir ihtiyaç olduğunu anlattım Havuç'a.
Gerçekten mi?
Ya evet ama o çok ısrar etti. Yani yok giyinme odası değil oyun odası olacak orası diye. Ben de bir şey diyemedim yani.
E, Eko'yu yollamışsın.
E, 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 yolladım hayatım ama yani o kadar çok ısrar etti ki şimdi ilgilenmiyor gibi olacaktım ya. Ben de dedim hani Eko sen bir bak abi dedim yani o kadar.
Hmm, o kadar.
Evet.
Yani bizim evimizde boş bir oda olsa kesin giyinme odası olur.
<laughs> Ya o da laf mı ya? Bak bizim evimizde iki tane boş oda olsun, ikisi de giyinme odası olur.
Ya.
Yok, ya ikisi fazla olur ya.
Hı.
Biri giyinme, biri soyunma odası olsun. Nasıl?
Ya Ruhişim sen muhteşem. Ben de böyle düşünüyordum.
Ya tabii canım, başka ne düşüneceğiz ya yani. <laughs>
Bu arada sana bir mail attım, gördün mü?
Ne zaman?
Bir bak. Aramızda kalsın ama, tamam mı?
Ya sen yangın tatbikatı olacağını nereden biliyorsun?
Ben biliyorum, öğrenirim işte üzümü niye? Bana sorma canım.
Ya senin de bilmediğin bir şey yok ha. Değil mi hepsi?
Hı hı.
Geldi mi?
Hı.
Heh.
Merhaba İsmail Bey. Bu paket yine size gelmiş. Ne aldınız gene?
İrem Hanım, dünkü kullandığım ilaçtan hiçbir fayda görmedim. Başımı yaktı. E ben de yenisini sipariş verdim da.
İsmail Bey size kaç defa söyleyeceğim. Bilmediğiniz etmediğiniz ilaçları sürmeyin öyle kafanıza. Ayrıca bir günde işe yaramaz ki, iki ay kullanmanız lazım.
Oo İrem Hanım, iki aya kim öle kim kala. Hem bu ilacı araştırdım. Hemen faydaya değmiş. Çok faydalı bir ilaçmış. Ve göreceksin yarın sabah ha buraya sırma saçlı İsmail gelecek.
Peki. Size bir mail attım, gördünüz mü?
He gördüm ya, çok sağ olasın. Yoksa şimdi var ya, mail atmasaydın aşağı yukarı koştur yangın var diye. Koş babam koş.
Evet, bütün plaza hizmete koşarken biz çaylarımızı yudumlayacağız.
Nerede çay yudumlayacağız İrem? Bizim avukatla toplantımız var, unuttun mu?
Ay tamamen unutmuşum.
He uşaklar. Neyse ben geçeyim odama da. E, bu ilaç biraz farklıymış. Kara kuru böyle katran gibi bir şeymiş. E, süreyim kafama, biraz da sakallarıma süreyim. Sakallarım da gürleşsin daha uşaklar. <laughs> Uy.
Kolay gelsin İsmail Bey, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ee, nasılmış boşnak yemekleri Haluk ha?
Vallahi bayıldım. Sana bir şey söyleyeyim mi? O kuru köfteyi sen dolaba doldur, ben evden bir sene çıkmam. O halde yani.
Preskavitska.
Hoş geldin.
Ne?
Preskavitska onun adı.
İşte kuru köfte.
Ne haber çocuklar?
<laughs> Merhaba, hoş geldiniz.
Selam Tuna abi, hoş geldiniz.
İrem bize iki çay söylesene.
Tabii tabii söylerim. Bir de biz toplantıya gidecektik. İyi ki Tolga hatırlattı. Konu başlıklarını çıkardım. Tamam mıdır? Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Tamam, size kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ ol Haluk abi.
Gel.
Hı? Çıkarız birazdan Topal Bey.
Sen çayları söyle.
Ama kuş yuvaları da çok güzel oldu Haluk.
Babam ya, bu işlerin adamı.
Ay! Ay! Yangın! Haluk! Çabuk! Ay! Ay!
Dur, dur, dur.
Ay!
Sakin ol.
Şey, kaç! Çabuk! Çabuk!
Dur, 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 dur.
Ay! Şey, orada!
Sakin ol.
Şey, cam! Ay! Ay!
Oğlum saçmalama, ne çabuk?
Korkma! Ay, cam!
Yürü dışarı.
Şey, sakin!
Gel, gel, gel.
Dur! Yanmayalım! Haluk!
Ya oğlum saçmalama.
Su dök üstüne! Üstümüze su dökelim! Yağmur! Ya, ya, şey, Haluk! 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 Kimse, kimse, kimse var mı?
Dur, dur, dur. Sakin ol, sakin ol.
Kimse, yanıyoruz Haluk!
İremler, İremler toplantıda. İsmail Bey burada olabilir.
Bak bir dakika, bir film, film seyrettim ben. Bunu, bunları satalım, üstümüze bunları saralım.
Dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Şeylerimizi, ayaklarımızı satalım. Ya, ya, bak, kimse, eyvahlar olsun.
İsmail Bey! İsmail Bey!
Eyvah! Aa! Aa! İsmail Bey kömür olmuş.
Uşağım ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Dur bir sakin ol, bir sakin ol.
Aa! Oo, kömür olmuş.
Ya bir dur, bir dakika. Bir dakika dur.
Yanmış, kömür olmuş.
Ay, yangın İsmail Bey.
Haluk! Ay!
Yangın, çıkmamız lazım hemen.
Çok fena yanmış adam. İsmail Bey bak size.
Dur.
Kömür olmuş, görmüyor musunuz?
Dur.
Kömür olmuş.
Çıkmamız lazım, siren çalıyor.
Ya uşağım sakin olun ya. Yangın falan yoktur da.
E siren niye çalıyor?
Ya uşağım tatbikattır, tatbikat da.
Nasıl ya? Tatbikat mı?
Sizin nereden haberiniz var?
Uşağım İrem Hanım söyledi bana da. Maşallah kızın her taraftan haberi vardır da sanki ajandır vallahi.
Ya, yangın yoksa sizin bu halinizle kömüre dönmüşsünüz İsmail Bey.
E, uşağım e, saç çıkarıcı ilaç kullandım. E, yarın buraya sırma saçlı geleceğim. E, sakalıma da sürdüm. E, böyle gür sakallı da uşağım. Yeni yıla yeni imaj. <laughs> Ya Haluk uşağım. E, diyorum ki saçlarımı uzatsam böyle, sakallarımı da bıraksam. Ya sakallarıma ilaç sürerken yüzüme de sürdüm daha ya. Ah, kendim yaptım ya acemilik. E, ne dersin uşağım? Yeni yıla yeni imajla girsem, gelse hatunlar ne dersin?
Ha.
Bir şey demedin uşağım.
Ee, size bıraktım İsmail Bey.
Ay Tolga çok komiksin ya.
Komiyim değil mi? <laughs>
Evet. Haluk Bey.
İrem Hanım.
Nasılsınız?
Hayırdır Haluk abi? Bir, bir şey mi oldu?
Sorduğuna sevindim. Bir şey oldu. Yangın alarmı çaldı. Ve yangın tatbikatı yapıldı. Bu arada Zero İsmail Bey'in kömüre dönmüş kafasıyla karşılaştı. Kafayı yedi. <laughs> Daha devam etmemi ister misin?
Yok. E, ama ben size haber vermiştim yangın tatbikatı olacağını. Mail attım.
Evet Haluk abi. Ya İrem sağ olsun. Bak bu konuda hepimizi daha önceden mail atarak bilgilendirdi. Biz biliyorduk yani. İsmail Bey falan da biliyordu.
Bir, ben artık telefonumdan maillere bakmayacağım. Analog bir hayata geçtim. Beni arayınız.
E, Haluk Bey ama yani yirmi birinci yüzyılda olacak iş mi yani analog hayata geçmek?
İrem haklı. Ya biraz...
Sözümü kesme. İki, bu yangın tatbikatları çok önemlidir. Uymamız gereken protokolleri gösterir. Biz de o protokolleri izleriz. Bilmediğimiz şeyleri öğreniriz. Yani çok faydalıdır aslında. Lütfen bu tatbikatları daha önceden kimseye haber verme İrem Hanım.
Peki Haluk Bey.
Bak bu konuda da Haluk abi haklı. Düşünemedik.
Ah, teşekkür ederim Tolga Bey bana katıldığınız için. Üç, İsmail Bey'e de gidin söyleyin hemen banyo yapsın. Ne o öyle simsiyah. Katrana girmiş gibi.
Şöyle.
Allah Allah. Şişt, kendine geldin mi?
İyiyim, iyiyim.
İyi.
İyiyim.
Çıkalım o zaman.
Bütün o pres kadar yani ağzıma şeyime geldi ya.
Tamam tamam uzatma.
İnsan bir şey yani ödüm patladı ya.
Geçmiş olsun.
Abi mail attık ama.
Ama ya çocuklar ya.
Hadi hadi. Yani adamın bir tek tüye batmadığı kalmış böyle hani eski böyle çizgi romanlardaki gibi olmuş. O ne ya?
Dinlemiyor abi bizi.
Söylemediniz mi ya?
İkinci ilacı.
Allah'ım yarabbim ya. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır. Ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.